yediyi sağ tarafa attığımızda eşitliğin sağ tarafında x eksi yedi olur. Kökün derecesi çift olduğunda, yani buradaki gibi kareköklü bir ifade her zaman için pozitif çıkar. En düşük değer sıfırdır. Dolayısıyla bu ifadeye büyük eşit sıfır demeliyiz. Buna göre de x büyük eşit yedi olmalıdır. Yani bizim köklerimiz yedi ve yediden büyük sayılar olmalıdır. Çözüme baktığımız zaman buradaki işlemlerde herhangi bir problem çıkmamaktadır. Ancak en sonda x bir eşittir beş, x iki eşittir on dediğimizde ya beş ve on orijinal denklemde yerine yazıldıktan sonra sağlayıp sağlamadıkları kontrol edilip çözüm kümesine alınmalıydı. Veya da doğrudan biraz önce yazdığımız x büyük eşit yedi kuralına göre kontrolleri yapılarak beşin elenmesi gerekirdi. Dolayısıyla beşinci adımda öğrencimiz yanlış yapmıştır. Doğru seçeneğimiz E'dir.